İş başvurusunda firma yöneticisi adaylara önemli bir soru sormuş ve bu soruya en uygun yanıtı veren kişiyi işe alacağını belirtmiş. Sorunun doğru ya da yanlış bir cevabı yok, önemli olan cevabın nasıl verildiği. Durum şu: karanlık, yağmurlu ve fırtınalı bir gecede sabaha karşı ıssız bir yolda tek başınıza araba kullanıyorsunuz. Aracınız spor model ve sadece iki kişilik. Biraz ilerideki otobüs durağında üç kişi bekliyor. Birincisi, sizi daha önce geçirdiğiniz kalp krizinden kurtaran bir doktor. İkincisi, çok yaşlı ve hasta, fırtınalı havada neredeyse soğuktan donmak üzere olan birisi. Üçüncüsü, hayatınızın aşkı, her zaman tanışmayı hayal ettiğiniz kişi. Hava gittikçe kötüleşiyor ve arabanızda sadece bir kişilik yer var. Böyle bir durumda ne yapardınız? Adayların verdiği cevaplar çeşitlilik göstermiş. Kimi yaşlı ve hasta kişiyi alıp en yakın hastaneye götürmeyi tercih etmiş. Kimi hayatını kurtaran doktoru alacağını söylemiş. Kimileri de hayatlarının aşkını seçmiş. Ancak yöneticinin en çok beğendiği ve işe aldığı kişi soruyu şu şekilde yanıtlamış. Arabadan iner, anahtarımı doktora veririm. Doktor, yaşlı kişiye yardım edip onu hastaneye götürebilir. Ben de bu esnada hayatımın aşkıyla otobüs durağında baş başa kalır ve onu tanıma fırsatı elde ederim. Bilgi Baharı der ki, hayatta karşılaştığımız olaylara genellikle dar bir açıdan bakar, tek yönlü düşünürüz. Oysa her zaman daha iyi bir çözüm yolu vardır. O yolu bulmak sizin elinizde. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.